Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'tayız arkadaşlar ve 2 aydır arkadaşlar Brawl Stars'a girmesek ne olur adlı video arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu video arkadaşlar sizden 20 like bekliyorum arkadaşlar. 20 like atarsanız Brawl Stars artık başlıyoruz arkadaşlar 30 bin kupa olana kadar. Ve arkadaşlar şöyle ekrana bakarsanız arkadaşlar alttan baloncuklar çıkıyor arkadaşlar. Onu fark ettik. Ve arkadaşlar Brawl Pass 4 arkadaşlar, Brawl Pass yenilenecekmiş. Brawl Pass'i de arkadaşlar videosunu çekeriz Brawl Pass yenilendiğinde. Ve arkadaşlar dükkan da çok değişmiş bu arada. Bu arada arkadaşlar daha demin mail kutu geldi, onu da açtım. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir maçımıza girelim. Bakalım neler değişmiş, neler değişmemiş. Onlara bakacağız arkadaşlar ve bu arada arkadaşlar Brawl Talk gelmiş. Ben Brawl Talk'ı hiç beğenmedim arkadaşlar. Sadece karakteri beğendim. Brawl Talk'ın o skinlerini hiçbirini beğenmedim arkadaşlar. Şöyle direkt arkadaşlar Edgar'la girdim. Edgar'la çünkü ben iyi, iyi oynuyorum. Şöyle direkt hızlı yük toplamam lazım. Alamadık. Şu siyah tavşan peni bende de var arkadaşlar bu arada. Abi ya 9 kişi var ve yükümü çaldı. Şerefsiz. Şöyle hemen çıkalım. Adam bana fake attı abi. Oyun oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Kaç tane peni var lan oyunda? Bayağı bir peni var ha. Burada birisi var mı abi? Tam burada birisi yok. Şu internette kasmasa bir. Şu peni alacağım abi ben ya. Çok sinirim bozuldu. Bak bana gelme işte ya. Bana gelme. İkimiz birlikte keselim diyorum arkadaşlar. Kesmiyoruz. Neyse arkadaşlar bir maç daha girelim hızlıca. Şuradaki yükü hızlıca alalım abi. Şöyle hemen. Oh, ucuz kurtulduk. Abi sen beni öldüremezsin, haberin olsun. Sana söyleyeyim. Şu Piper mı girdi ya? Yok, Surge'muş. Onu öldürdük. Çok güzel abi. Kaç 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 kaç. Şöyle fake'imizi attık. Gel lan sen buraya. Kaç abi, kaç kaç kaç. Şurada saklanalım. Ölmeyelim. Şöyle. Uf, çok güzel ya. Brawl Stars özlemişim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video 20 like atarsanız ve video iyi izlenirse, 100'ün üstünde izlenirse arkadaşlar, 100 görüntüleme üstünde izlenirse arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar geri döneceğiz. Ve arkadaşlar kupa kasmaya da başlayacağız bu arada. Arkadaşlar ben direkt şuraya doğru pustum. İnşallah ölmeyiz. Şu anda artı alabiliyoruz. 3 kişi kaldı. Edgar kaç yüklü Edgar tam bilmiyorum. 12 yüklü Edgar arkadaşlar bu arada. Tamamdır abi. Kaç direkt. İyi tamam, adam oraya girdi, ben de direkt ölmeyeyim.
Öldüm bile. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle hemen çıkış diyelim. Artı 8 artı 2'mizi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an 26.698 kupa olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir Brawl Stars videosunda arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.